Tokalaşma birbirinize. He? Başladı şimdi. Çekeceğiniz adamı, devam. Duruyorsunuz anca. He? Devam.
Uy.
Lan sırt üstüne geliyor. Ayakta, ayakta, ayakta. Şimdi bu adamı aldığın zaman çocuklar gel buraya. Kalk ayağa. Gel buraya yanıma. Aldım böyle. Sen niye sırt üstü yatıyorsun? Ben puan veriyorum. Sırt üstü yatmak yok güreşte, tamam mı? Böyle aldıysan hemen toplanacağım. Toplanacağım, yürüyeceğim. Tamam mı? Yatmayacağım. Hadi. Devam. Hadi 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 hadi. Çek ayaklarını geri. He? Sen de alacaksın. Verme ayaklarını geri. Devam, toplan, geri çık. He? Ayakta. Gel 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 gel. Devam devam devam. Hadi. Şşt. Eğik dur, hadi başladı. Geç he. Yürü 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 yürü. Ayakta. Ayakta. Şşt. Bana bak bana. Çabuk düşüyorsun sırt aşağı. Düşmeyeceksin. Sağlam duracaksın. Hadi bakayım. Mücadele edeceğim biraz. Başladı şimdi. He? Yürü şimdi bu tarafa doğru, arkasına doğru. He? Yürü üstüne doğru adamı. Ayakta. Tamam, geç yerine otur.